İsmim Sevim Ateş. Buca'da yaşıyorum. Kızımla birlikte kütüphaneye gelmeyi çok seviyorum.
Adım soyadım Nisa Ateş. Buca'da yaşıyorum. Annemle kütüphaneye ge- gelmeyi çok seviyorum. Burada bir sürü kitap var. Kitap okumayı çok seviyorum.
Buraya gelmek istiyor açıkçası. Evde kardeşi olduğu için gürültülü bir ortamımız var. Kardeşi ufak olduğu için. Buraya geldiğinde burası sessiz, sakin ve birçok kitap alternatifi olduğu için istediği kitapları okuyabiliyor. Haftada iki kere geliyoruz. Buranın imkanları gayet güzel. Aslında okul çıkışı geliyoruz biz genelde. Okul çıkışında buranın kafesinde bir şeyler yiyor kızım. Daha sonra ödevlerini yapıyor, kitap okuyor. Aile ekonomisini büyük ölçüde bize fayda sağladı. Çünkü geçen yıl altmış altı tane kitap okumuştu sadece on günde. Ben artık buna bir alternatif arayışları içerisine girdim ve internetten Buca'daki bulunan kütüphaneleri araştırdım. Evimize en yakın olan kütüphanenin de burası olduğunu ve buraya geldikten sonra kızımın da çok sevdiğini gördüm. Bu sebeple sık sık geliyoruz. Başkanımıza bu kütüphaneyi kurduğu için çok teşekkür ediyorum. Hem aile ekonomisi anlamında hem kızımın kültürel gelişmesi anlamında kitap okumasının çok fayda sağladığını gözlemleyebiliyorum. Ve diğer bütün çocukların da buraya gelip kitap okumalarını tavsiye ediyorum.